Geri gel şimdi.
Mezruga'ya geldik. Birazdan bu develere bineceğiz. Evet, diğer kafileler
<laughs>
Deveye binmek biraz zormuş. <laughs> Bayağı gerildim. Yalan yok. Korktum. Çok yüksek. Artı develer bana çok gergin geldi. Adamlar happy happy diyor da hiç de happy falan değil. Ay hiç böyle bir şey beklemiyorum.
Şey sallanıyor. <laughs> Yes.
Ama boynu falan hep yaralı ya.
Ya evet, biraz bakımsız. Ama çöl çok güzel değil mi?
Aha, arkamıza bak.
En baştayım ya. Çok iyi değil mi? <laughs> Dikkat. Biraz şeyli oluyor.
Allah'tan yer kum düşsek de bir şey olmaz herhalde.
İniş.
Ezmezse. Desert Rose. Ey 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 ey.
Ben çok uyum sağladım çöle ya. Ben tamamım yani, baksana.
Ben sağlamadım ve hoşuma gitmedi.
Ama deveye değil ama çöle uyum sağladığımı düşünüyorum. İnip yürümek istiyorum.
Ya bak burada ATV ile böyle gitsek daha eğlenirdim. Biz ayrı mıyız onlardan?
No. No ha. Biz üçümüzüz galiba.
<laughs> Türk kafilesi.
Just three of us.
Arkamdakinden çok garip sesler çıkmıyor.
Nasıl geziyorlarmış bunlarla? Ay.
Abi evet ya.
Ya çok güzel abi, sahradayız gerçekten ya.
Evet. Tamam ya, güzel. Sadece o turuncu gün batımını göremeyeceğiz. <laughs> Kervanı yolda düzüyoruz. Alıştım deveye. Ama o bana alıştı mı bilmiyorum. Yani keyifli, keyifsiz <laughs> diyemem şu an alıştığım için ama bence ATV ile gezebiliyorsanız öyle gezin ya. Çünkü biraz bilmiyorum. Çok evet ya, yorulmuş gibiler. Hoşuma gitmedi gerçekten. Yorucu bir şey biliyor musunuz? Çünkü alışık olmayınca ata binmek gibi. Bacaklarınız çok ağrıyor. İnince muhtemelen mahvolacağım. Şöyle tepenin üstüne gidiyoruz ve çıkarken sıkıntı değil de inerken biraz düşecek gibi inerken oluyorsunuz. İş çok sıkıntı. İş sıkıntı. Şansımıza hava güzel ama akşam soğuk olacak.
Bayağı gittik bu arada.
Ya ben şeylerde, benim baktığım turlarda yarım saat deveyle kente gidiliyor.
Bu kısa bir tur. Şimdi indik develerden. Kamerayı çıkaramadım çantamdan. Telefonla çektim o yüzden. Ama şu güzelliğe bakar mısınız? Şu tepeye çıkacağız. Şimdi snowboarding. Ne snow ya? Sandboarding yapacağız. Yani deneyeceğim en azından. Ve buraya çıkmaya çalışıyorum. Bakın. Müthiş ama bayağı dik.
Have you gone? Not yet. Did you go? Yeah, we were first. Oh yeah. It's fun. It's not scary.
Ama iki tane tahta var sadece, o yüzden. Yalnız ayakkabımın içi tamamen kum.
Evet, benim de ağırlaştım yani. No, you wanna do it? Yeah, we wanna do it.
Yeah. Çok keyifliydi. Aşırı dik bir yokuş. Pek çok kişi zaten korkuyor, yapmıyor. Bir kişi ortada kaldı. Elinden kaydı board. Harikaydı ama tek kötü yanı board elinizde, çıkmanız gerekiyor tepeyi. Biraz yorucu. Yoksa bir daha yapardım. Şöyle buradan kaydık. Şu tepeden tekrar inen kişi board'u yukarı çıkarıyor. Müthişti. Çok eğlenceliydi.
Hello.
Hello, we just met on the tour. <laughs>
Yeah, amazing the Sahara, really.
Yes, it is.
<laughs> Highly recommend it.
<laughs> Evet, akşam oldu ve kumlar hemen soğumaya başladı. Çocuk da çıkıyor. Kaçıncı çıkışı, helal olsun. Enerjisi bitmedi çünkü çocuk. Hi. <laughs> Biz aslında Fas gezisini planlarken çöle gelip gelmeme konusunda çok kararsız kalmıştık. Çünkü 7 günümüz vardı ve o sürede aslında Marrakeş'te veya Fes'te daha çok gün geçirmeyi düşünmüştük. Ama sonra dedik ki hani bir kez geliyoruz, gidelim. Tur bulduk, fark ettik. Marrakeş'ten Fes'e gitmek için çöl turuna katılabiliyorsunuz. Öyle olunca dedik ki tamam katılalım ve iyi ki yapmışız gerçekten. Ya aslında endişelerimizin sebeplerinden biri şuydu. Ama duyabiliyor musunuz? Biraz <laughs> yaklaşayım. Sonuçta Fas'ta evet çöl var ama çöl deneyimiyle öne çıkan bir ülke değil. Çünkü görebileceğiniz pek çok tarihi kenti var. O yüzden aslında bu çöl deneyimini başka bir yerde yaşayabilirsiniz. Afrika'da, Orta Doğu'da pek çok ülkede yaşayabilirsiniz. Bunun öne çıkmadığı için aslında Fas'ın öne çıkan şehirlerini biz biraz ağırlık vermeye karar vermiştik. Ama şu an diyoruz ki iyi ki yapmışız. Gerçekten çok keyifli bir deneyimdi. Şu an hava birden soğumaya başladı. Birazdan çadırlarımıza gideceğiz. Akşam ateş yakılacak, oturacağız, bir araya geleceğiz. Öyle. Bu arada <laughs> kınam. Nereye inelim?
Yani inelim aşağı doğru.
Abi nasıl gideceğiz zaten biz? Bir daha deveye bineceğiz.
Yes. Ha, buradan yürüyerek nereye gideceğiz?
Karanlıkta.
Hadi.
Emisyonla yapmak güzel tabii.
Şimdi biraz karanlık farkındayım ama bunu da çekmek istedim. Şimdi tekrar develere bindik ve gidiyoruz. Geldik. Tabii ki bir Fas klasiği olarak bize mint tea içeceğiz. Yeah. Thank you.
You're welcome. If you want to take some.
Okay. Aldık çayımızı. Biraz da fıstık alayım. Gideyim. Çayımızı içip daha sonra odalara gideceğiz, dinleneceğiz ve akşam yemeği yiyeceğiz. Cheers!
Cheers. Bir saat.
Evet, gece burada kalacağız. Çadırımıza gidiyoruz bakalım. Şimdi size kalacağımız çadırı göstereceğim. Normalde iki seçenek. Okay. Normalde iki seçenek var. Bizimki normal seçenek. Özel banyomuz falan yok. Şurada ortak tuvalet banyo var. Bizim kalacağımız burası. Ama tabii gene sayımızdan fazla yatağımız var. Hemen şimdi gösteriyorum.
Çadırımıza hoş geldiniz.
<laughs> Bu kadar. Bitti turumuz. <laughs> Yine bir sürü battaniye. Hepsini gece üstümüze alacağız muhtemelen. Yine iki fazla yatak. Biz birlikte uyumaya alıştık. Birlikte uyuyacağız gene çünkü sıcak oluyor öyle. <laughs> Priz yok maalesef ama ileride yemek yiyeceğimiz büyük çadır var. Oradaymış prizler. Yalnız bizim bence önceden gidip priz kapmamız lazım.
Ve nasıl hızlı şarj aletini getirmemiş olurum ben?
Evet. Böyle yani güzel. Gece burada geçeceğiz ve en güzeli ne biliyor musunuz? Hava soğuk değil. Değil yani. Dün biz donduk, şu an ideal. Çok güzel. Hani biraz soğusa bile hiç sıkıntı değil gerçekten.
Ben şunu takmaya gidiyorum. Oh, Ahmet.
Yes.
Hello.
Ahmet, hi.
Hi.
Restoranımızı göstereceğim. Burası. Ha, our table. <laughs> Böyle bir şey geldi ortaya. Tabii ki de büyük bir tajin geldi. Şimdi ateşin önünde toplandık. Küçük bir konser bizi bekliyor.
Warm, but it's cold. Get ready because I gonna.
Günaydın. Çok yorgunum, çok üşüdük. Sabahın 6'sı çadırımızdayız. <laughs> Valizleri topluyoruz. Gece çok güzeldi ama. 2'ye kadar oturduk ateşin başında. Şarkı söyledik, davul çaldık. Sonra sohbete dönüştü bir noktada. Hani uyumaya gidenler gitti. Kalanlar böyle küçük bir grup çok güzel sohbet ettik. Kendi ülkelerimiz hakkında konuştuk ettik. Güzeldi baya. Gün doğumunu izlemeye geldik. Hepimiz oturduk tepenin üstüne. Bulutlar olduğu için o kıpkırmızı gün doğumunu ve gün batımını göremedik ama yine de güzeldi, keyifliydi. Hafif bir turunculukla <laughs> güneş doğdu. Şimdi ana yola çıkmak için tekrar develere bineceğiz. Çünkü çölün içerisinde şu an tek ulaşımımız deve. Valizlerimizi başka arka bir yoldan, aslında çöle girmeden çölün dışından bir araba götürüyor. Dolanıyor ve ana yolda bizi bekliyor olacak. Bizim develer freestyle takılıyor gene tabii ki de.
Şurada işte yamuk olan.
Yamuk olan. Vamos, vamos.
Bak temizleyişi görüyor musun? Bunlar böyle işte.
Böyle bütün sokaklar mavi. Ah, kusacağım. Çok kötü. We have an expression in Turkish for this.
Yeah?
Like carrying a shit to a tannery.
Ah.